Gezegenimizin uçsuz bucaksızlığının ortasında tarihle bağlantının o kadar güçlü olduğu bir yer var ki onu keşfetmek zaman içinde gerçek bir yolculuğa benziyor. Sansürsüz'ün yeni bölümünde sadece Afrika'nın en büyüleyicilerinden biri olarak kabul edilen halkının güzelliği ile değil, aynı zamanda gizemli havası ve kayalara oyulmuş, görkemli kiliselerle dolu zengin antik çağı ile tanınan bir ülke olan Etiyopya'ya gireceğiz. Etiyopya, çok eşlilik gibi uygulamaların yaygın olduğu büyüleyici geleneklerin ve yerel halkın kıtanın en korkulan hayvanlarından birini beslediği şehirlerin bulunduğu bir yerdir. Buna ek olarak gelinin kaçırılmasını içeren Ororo düğünü gibi tartışmalı gelenekler de vardır. Bu bölge insanlığın beşiği olarak kabul edilir çünkü en eski atalarımızdan biri olan Lucy'nin keşfedildiği ve insanlığın ilk kadını olarak kabul edildiği yer burasıydı. Ülke aynı zamanda esrarengiz bir kabilenin 60 Joçi'yi aşan sıcaklıklarda hayatta kaldığı, çoğu insan için dayanılmaz koşullar olan, gezegenin en sıcak yeri olarak bilinen, dünyada gerçek bir cehennem olan Danakil Çölü'ne de ev sahipliği yapıyor. Çobanların kırmızı meyvelerin keçilerine olağanüstü yetenekler kazandırdığını fark ettikleri zaman kahvenin keşfedildiği yer burasıdır. Etiyopya, sandığın koruyucusu olarak bilinen saygıdeğer bir keşiş tarafından korunan kutsal bir kalıntı olan Ahit Sandığı gibi sırlara sahiptir. Bu videoyu izleme ve Etiyopya'yı dünyanın en büyüleyici ülkelerinden biri yapan bu ve diğer meraklar hakkında daha fazla bilgi edinme fırsatını kaçırmayın. Aksum ve Lalibela gibi etkileyici antik kentleri ve kayalara oyulmuş kiliseleri ortaya çıkaran, geçmişe açılan bir pencere açar gibi bir deneyim sunan bir yolculuğa hazır olun. Zengin bir kültürel mirasa, anıtsal mimariye ve atalardan kalma geleneklere sahip olan Etiyopya'yı keşfetmek tarihe gerçek bir daldırmadır. Kıtanın kuzeydoğusundaki Afrika boynuzunda yer alan ülke, sıcak ve kurak bölgelerden soğuk ve dağlık bölgelere kadar değişen bir iklime sahip, yüksek platolar, sarp dağlar ve çöl bölgelerini içeren engebeli ve çeşitli arazilerle karakterizedir. Bu coğrafi karmaşıklık ülkeye sadece gizemli bir hava katmakla kalmıyor, aynı zamanda tarihi ve kültürel gelişimini de olağanüstü bir şekilde şekillendiriyor. 120 milyondan fazla nüfusuyla Etiyopya, Nijerya'nın ardından Afrika'nın en kalabalık ikinci ülkesidir. Nüfusunun %70'i Hristiyan, %29'u Müslüman ve yaklaşık %1'i geleneksel inançları takip ediyor.
Nüfus yoğunluğu özellikle deniz seviyesinden 3,0 metreden daha yüksekte yer alan ve dünyanın en yüksek dört başkentinden biri olan başkent Addis Ababa gibi kentsel alanlarda yüksektir. Addis Ababa aynı zamanda dünyanın en yüksek ikinci büyükelçiliğine ev sahipliği yapıyor ve Cenevre'den sonra ikinci sırada yer alıyor. Yaklaşık 1,5 milyon kilometre karelik bir alana sahip olan Etiyopya, Peru gibi Güney Amerika ülkeleriyle karşılaştırılabilir büyüklükte Afrika'nın en büyük ülkelerinden biri olarak öne çıkıyor. Geniş genişlemesine rağmen nüfus, yüzyıllar boyunca geleneklerini ve yaşam biçimlerini koruyan topluluklara dağılmıştır. Etiyopya'nın geçmişi arazisi kadar derindir ve 1974'te ülke insanlık tarihinde bir dönüm noktası olan Lucy'nin keşfine sahne olmuştur. Şimdiye kadar bulunan en eski ve en eksiksiz modern Homo sapiens fosili insan evrimini anlamada paha biçilmez bir kilometre taşıdır. Nehir Vadisi'ndeki keşfi türümüzün geçmişine büyüleyici bir pencere açtı ve en eski atalarımız hakkında önemli bilgileri ortaya çıkardı. Lucy'nin alaka düzeyi sadece yaşında değil, aynı zamanda yaklaşık 3,5 milyon yıl öncesine dayanan olağanüstü koruma durumunda da yatmaktadır. Etiyopya'da keşfedilen bir mumyaya neden bu kadar batılı bir isim verildiğini merak edebilirsiniz. Cevap ilginç. Lucy adı, keşif sırasında bilim adamlarının kampında çalan Beatles'ın Lucy in the Sky with Diamonds şarkısından ilham aldı. Lucy'nin Etiyopya'daki keşfi, ülkenin insan kökeni anlatısındaki öneminin altını çiziyor. Türümüzün annesi olarak kabul edilen Lucy, Homo sapiens ile sonuçlanan evrim sürecinde hayati bir bağlantıyı temsil ediyor. İnsanlığın derin tarihiyle doğrudan bağlantısı, Etiyopya'yı muazzam tarihi ve bilimsel değere sahip bir yer haline getiriyor ve aslında insan evriminin en önemli noktalarından biri olan insanlığın beşiği olduğu fikrini pekiştiriyor. Etiyopya'nın tarihi zengindir ve binlerce yıla yayılır. Gizem ve ihtişamla örtülür, gerçeklik ve efsanenin büyüleyici şekillerde iç içe geçtiği yerdir. Bu kültürel mirasın en sembolik figürlerinden biri, eski Ahit'ten ikonik bir karakter olan Şeba Kraliçesi'dir. Etiyopya geleneklerine göre Şeba hükümdarı Şeba Kraliçesi, Etiyopya'nın kuzeyindeki bugünkü Aum şehrinde bulunan krallığından Kudüs'e destansı bir yolculuk yaptı.
Kral Süleyman'a yaptığı ziyaret, bilgeliğinin ve zekasının silinmez bir iz bıraktığı İncil'deki en ünlü kayıtlardan biridir. Bu karşılaşma sadece İncil tarihinde çok önemli bir anı temsil etmekle kalmadı, aynı zamanda Etiyopya ile eski Kudüs arasındaki efsanevi bağlantıyı da sağlamlaştırdı. Şeba Kraliçesi'nin mirası çağdaş Etiyopya kültüründe hala yankılanıyor ve atalarının şehri olan Aum, ülke tarihinde kutsal ve merkezi bir yer olarak kabul ediliyor. Antik çağda Aum Krallığı, anıtsal mimarisi ve bir ticaret ve kültür merkezi olmasıyla tanınan dünyanın en güçlü uygarlıklarından biriydi ve bugüne kadar Etiyopya'nın en önemli ve güzel şehirlerinden biri olarak öne çıkıyordu. Etiyopya geleneğine göre Yahudilik ve Hristiyanlığın en kutsal emanetlerinden biri olan Ahit Sandığı, Aksum antik kentinde saklanıyor. Yerel inanış, sandığın 10 emirin tabletlerini içerdiğini ve yalnızca sandığın koruyucusu olarak bilinen özel bir keşişin bu kutsal kalıntıya erişimi olduğunu savunuyor. Büyük bir onur pozisyonuna sahip olan bu keşiş, Etiyopya topluluğuna manevi ve kültürel önemini yansıtan sandığı özveriyle koruyor. Sandığı çevreleyen tarih ve efsaneler, Aum'u Etiyopya'nın inancının ve tarihinin kalıcı bir sembolü haline getirdi. Etiyopya, sömürgeciliğe karşı olağanüstü direnişiyle de göze çarpıyordu. 1896'da ülke, Afrika'da Avrupa emperyalizmine karşı mücadelede önemli bir kilometre taşı olan Adva Savaşı'nda bir Avrupa sömürge gücü olan İtalya'yı yenen ilk Afrika devleti oldu. 1945'teki İtalyan işgaline rağmen Etiyopya direnişi devam etti ve ülke 1941'de bağımsızlığını yeniden kazandı. Bu savaşçı ruh elverişsiz coğrafya ile birleştiğinde Etiyopya'nın kültürel ve doğal hazinelerinin çoğunun korunmasına yardımcı oldu. Eşsiz tarihi ve geleneklerinin korunması sayesinde Etiyopya zaman içinde kimliğini korumayı başarmıştır. 20. yüzyılda kısa bir İtalyan işgaliyle karşı karşıya kalmasına rağmen ulus hiçbir zaman tamamen sömürgeleştirilmeyen birkaç kişiden biri olarak öne çıkıyor. Yabancı egemenliğine karşı bu direniş, Etiyopya'nın geleneklerinin, mimarisinin ve zengin kültürel mirasının otantik ve canlı halleriyle korunmasına izin verdi. Bu kültürel miras, binlerce yıldır ulusal kimliğin bir direği olarak varlığını sürdüren ataların dili olan Amharca'nın sürekliliğinde belirgindir. Bu dilin korunması, geçmişe bir yolculuk sunan eşsiz geleneksel uygulamalar ve tarihi eserlerle birlikte dış baskılara direnen ve derin köklerini koruyan bir ulusun gücünün altını çiziyor. Etiyopya'nın coğrafi karmaşıklığı, tarihsel bağımsızlığı ile birleştiğinde eşsiz kültürünün korunmasına önemli ölçüde katkıda bulunmuştur. Etiyopya, antik şehirlerin, ataların geleneklerinin ve kültürel uygulamaların dikkat çekici bir şekilde korunduğu gerçek bir kültürel hazinedir ve ziyaretçilere hem esrarengiz hem de geçmişe köklü bir seyahat deneyimi sunar. Bu büyülü ülkedeki birçok yer, tarih ve kültürle olan zengin bağlantısını yansıtıyor. Bu ikiliyi en iyi özetleyen yerlerden biri, Etiyopya mirasının en etkileyici mücevherlerinden biri ve tartışmasız dünyanın en sıra dışı kiliselerinden biri olan Lalibela'dır. Lalibela, 11. yüzyıla kadar uzanan mimari ve manevi bir harikası olan kayaya oyulmuş kiliseleriyle ünlüdür. Zanaatkarlar tepeden kazmaya başladılar, kayayı aşağıya doğru şekillendirdiler ve bu çarpıcı monolitik yapıları yarattılar. Kaya oymacılığı olarak bilinen bu yöntem, doğal manzaraya sorunsuz bir şekilde uyum sağlayan kiliselerle sonuçlanmıştır. Haç şeklindeki ve karmaşık detaylarıyla Aziz George Kilisesi, Etiyopya'nın zengin dini ve kültürel mirasına bir bakış sunan bu yapıların belki de en ünlüsüdür. Etiyopya geçmişine açılan bir başka kapı da Aksumite İmparatorluğu'nun kalbi olan antik şehir Aum'dur. Dikili taşlar ve kraliyet mezarları da dahil olmak üzere anıtsal mimarisiyle tanınan Aum, gelişen bir ticaret ve kültür merkeziydi ve arkeolojik kalıntıları yüzyıllar boyunca bölgeye hakim olan bu uygarlığın karmaşıklığını ve ihtişamını ortaya koyuyor. Steller üzerindeki yazıtlar ve saray yapılarının kalıntıları, Aksumit İmparatorluğu'nun karmaşıklığı ve gücü hakkında değerli bilgiler sunarak Aum'u Etiyopya'nın zengin tarihi mirasını anlamak için önemli bir yer haline getiriyor. Şehir, 10 emirin tabletlerini içerdiğine inanılan ve Zion'daki St. Mary Katedrali'nde sandığın koruyucusu olarak bilinen özel bir keşişin gözetiminde tutulan kutsal bir kalıntı olan Ahit Sandığı efsanesiyle ünlüdür. Rift Vadisi bir başka büyüleyici ve görkemli yerdir. Etiyopya'nın kuzeydoğusundan güneybatısına kadar uzanan bu geniş jeolojik kırık, yalnızca Lucy'nin kalıntıları gibi çarpıcı keşiflerin yapıldığı yer değil, aynı zamanda Afrika'yı iki ayrı parçaya ayıran doğal bir bariyer görevi görüyor. Rift Vadisi'nin güzelliği, uçsuz bucaksız ovalar ve derin göllerden ufukta görkemli bir şekilde yükselen dağ zirvelerine kadar uzanan dramatik manzaralarında belirgindir. Bu senaryoda Rift Vadisi, sürekli değişen bir gerçekliğin özünü yakalayan bir evrim ve dönüşüm panoraması sunuyor. Bununla birlikte hiçbir şey dünyanın en sıcak yeri olarak kabul edilen bölge kadar şaşırtıcı değildir.
Etiyopya'nın kuzeydoğusunda yer alan Danakil Çölü, 60'ye ulaşabilen sıcaklıklarıyla dünyanın en sıcak yeri unvanını elinde tutuyor. Bu çöl, zorlu koşullarda dayanıklılığı test eden insan yaşamı için son derece zorlu bir meydan okuma teşkil ediyor. Geniş tuz oluşumları, asit gayzerleri ve lav gölleri ile işaretlenmiş sürrealist manzarası, engebeli ve ıssız bir güzellik manzarası sunuyor. Düşmanlığına rağmen Danakil Çölü, yaşamlarını çoğu insanın uzun süre hayatta kalamayacağı bu aşırı koşullara adapte etmiş yerel topluluklar tarafından iskan edilmektedir. Bu bölgede yaşayan etnik gruplardan biri olan Afar kabilesi, bu elverişsiz ortamda hayatta kalmalarını sağlayan benzersiz yaşam biçimleri geliştirmiştir. Göçebe veya yarı göçebe topluluklarda yaşama eğilimindedirler, çöl koşullarına ve kaynakların mevcudiyetine göre hareket ederler. Yaşam tarzları böylesine zorlu bir ortamda hayatta kalmak için gerekli olan adaptasyonlar olan tuz toplama ve sığır yetiştiriciliğini içerir. Çölün zorlu koşullarına yanıt olarak Afar kabileleri kaynakların kıtlığı ve sıkı çalışma gibi çöl yaşamının zorluklarını yönetmeye yardımcı olan ve daha fazla sosyal uyumu teşvik eden bir gelenek olan çok eşliliği uygular. Etiyopya'da sorumlulukların ve kaynakların aileler arasında dağılımı daha adildir ve bir kadının birden fazla kocası olabileceği bazı kültürlerin aksine bir erkeğin birden fazla eşe sahip olmasına izin veren bir yaşam tarzını yansıtır. Bazı topluluklarda bu uygulama koşulların zorlu olabileceği bir ortamda sosyal ve ekonomik istikrara katkıda bulunmuştur. Hayatta kalma ve finansal istikrarın sürekli endişe kaynağı olduğu bağlamlarda birden fazla eşe sahip olmak daha fazla çocuğa neden olabilir. Bu da özellikle çiftçilik ve hayvancılık faaliyetlerinde yardım etmek için daha fazla el anlamına gelir. Artık Etiyopya'nın güzelliğine, insanlarına ve gizemlerine bir göz attığınıza göre şu soruyu sorma fırsatını değerlendiriyoruz. Etiyopya'yı keşfetmek ve insanlarıyla tanışmak ister misiniz? Danakil Çölü'nde yaşama ve Afar kabilesi gibi birkaç eşe sahip olma uygulamasını benimseme cesaretine sahip olacak mıydı? Videoyu duraklatın ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Sem Censura'nın her hafta bu kadar ilginç içerik oluşturmasına yardımcı olmak için katılımınız çok önemlidir. Ve henüz yapmadıysanız, dünyayı benzersiz ve heyecan verici bir şekilde keşfetmek için sansürsüz dünyaya kaydolmayı unutmayın.
Varlığınıza güvenmeyi ve katkılarınızı okumayı çok isteriz. Gezegendeki en zorlu ortamlardan birine geri dönen Danakil Çölü, yalnızca aşırı sıcaklıklarıyla değil, aynı zamanda aktif volkanik coğrafyasıyla da ünlüdür. Bu bölge dünyanın en volkanik bölgelerinden birinde yer almaktadır ve Erta Ale Yanardağı en önemli noktalarından biridir. Sürekli patlayan lav gölüyle tanınan bu yanardağ, zaten zorlu olan çöl manzarasına bir risk unsuru ekliyor. Uygun hazırlık yapmadan Danakil Çölü'nü ziyaret etmek son derece tehlikeli olabilir. Yüksek sıcaklıklar, su kıtlığı ve volkanik coğrafya dikkatli bir planlama gerektirir. Gezginlerin güvenliklerini sağlamak için deneyimli rehberlere ve uygun ekipmana ihtiyaçları vardır. Aşırı sıcaklıklar dehidrasyona ve sıcak çarpmasına neden olabilirken, volkanik arazi ve zehirli gaz emisyonları ek riskler oluşturur. Ek olarak izolasyon ve zorlu koşullar nedeniyle çevre hakkında derinlemesine bilgi sahibi olmak ve getirdiği zorluklarla yüzleşmeye iyi hazırlıklı olmak çok önemlidir. Risklere rağmen Danakil Çölü eşsiz manzarasını keşfetmek ve jeolojik ve iklimsel özelliklerini incelemek isteyen maceracıları ve bilim adamlarını cezbetmektedir. Bölge, dünyadaki en zorlu ortamlardan birine bir bakış sunuyor ve eşsiz güzelliği, onu gezegenimizdeki yaşamın sınırlarını keşfetmek isteyenler için büyüleyici bir yer haline getiriyor. Çarpıcı jeolojik ve mimari harikalarına ek olarak, Etiyopya mimarisi ve günlük yaşamıyla geçmişe gerçek bir yolculuk sağlayan, zamanda donmuş gibi görünen iki şehre ev sahipliği yapıyor. 10. yüzyılda inşa edilen kaleler ve hisarlar koleksiyonuyla Gondar, Etiyopya'nın Orta Çağ ihtişamını ve eski imparatorlarının zenginliğini yansıtıyor. Kaleler, İncil'den hikayeler anlatan fresklerle süslenmiş kiliselerle birlikte güzellik açısından zengin bir manzara sunuyor. Öte yandan ülkenin doğusunda yer alan surlarla çevrili Harar şehri, eski Medinası ve canlı çarşısı ile dikkat çekiyor. İslami ticaret ve kültürün önemli bir merkezi olarak mirası, labirent gibi sokaklarında belirgindir. Ancak Harar'ı gerçekten eşsiz kılan sadece sokaklarının güzelliği değil, aynı zamanda şehrin ev sahipliği yaptığı en muhteşem geleneklerden biridir. Harar'da bazı yerliler yerel vahşi yaşamla, özellikle de her gece şehri ziyaret eden vahşi sırtlanlarla büyüleyici bir ilişki sürdürüyor. Gün batımında Harar'ın tarihi duvarlarında sakinlerin yiyecek aramaya gelen sırtlanlara et sunduğu özel bir ritüel gerçekleşir.
Yıllar boyunca devam eden bu uygulama sadece ziyaretçiler için büyüleyici bir gösteri değil, aynı zamanda topluluk ile doğal çevresi arasındaki bağlantının derin bir göstergesidir. Cesur besleyiciler bu tehlikeli kedigillerle etkileşime girerek insanlar ve yerel vahşi yaşam arasındaki uyumu vurgular. Bu tarihi bölgede Harar'da sırtlan besleme geleneği sadece şehrin kültürel benzersizliğini değil, aynı zamanda İslam ticareti ve kültürünün eski bir merkezi olarak zengin tarihini de ortaya koymaktadır. Harar'ın labirenti andıran sokakları ve canlı pazar yeri zaman yolculuğu hissi uyandırarak insanlar ve vahşi yaşam arasındaki etkileşimin günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası olduğu bir zamana bir bakış sunuyor. Etiyopya, çarpıcı manzaralarına ve gerçeklerine ek olarak aşırı irtifalarda inşa edilmiş, kayalara ve mağaralara oyulmuş muhteşem kiliseleri ve konutlarıyla da tanınmaktadır. Bu fenomen özellikle Lalibela bölgesinde ve ülkenin diğer dağlık bölgelerinde dikkat çekicidir. Yüksek sitelerde inşa etme seçiminin çeşitli motivasyonları vardır. Tarihsel olarak bu yükselmeler koruma ve izolasyon sağlayarak toplulukların kendilerini işgalcilerden korumalarına ve dış etkilerden uzak durmalarına yardımcı oldu. Buna ek olarak kayalar ve mağaralardaki inşaat, şiddetli hava koşullarından ve erozyondan doğal koruma sağlayan coğrafi ve iklimsel çevreye akıllıca bir adaptasyon sağladı. Yani bu büyüleyici mimari sadece Lalibela ile sınırlı değil. Etiyopya'nın diğer bölgelerinde, örneğin Rift Vadisi civarında genellikle deniz seviyesinden yüzlerce metre yükseklikte kayalar ve mağaralar üzerine inşa edilmiş konut ve ibadet yeri örnekleri de vardır. Bu yüksek irtifa yerleşimleri yalnızca sakinlerin çevrelerine uyum sağlamadaki ustalığını göstermekle kalmaz. Aynı zamanda insanlar, inançları ve doğal çevre arasındaki bağlantıyı canlı tutarak yüzyıllar boyunca devam eden kültürel bir geleneği de yansıtır. Etiyopya'nın güzelliği sadece doğası ve tarihiyle sınırlı değil, aynı zamanda Afrika'nın en güzellerinden biri olarak kabul edilen halkının görünümüne de yansıyor. Afrika ve Arap Yarımadası arasındaki kavşakta yer alan ülke, ziyaret eden herkesi büyüleyen büyüleyici bir güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Afrika ve Doğu miraslarının bu eşsiz karışımı, çeşitli egzotik ve çarpıcı fiziksel özelliklere sahip bir nüfusla sonuçlanmıştır. Hem Etiyopyalı erkekler hem de kadınlar, çeşitli kültürlerin kaynaşmasını yansıtan bir güzellik sergiliyor ve bu da Afrika zarafetini ve fiziksel gücünü Arap ve Doğu özelliklerinin yumuşaklığıyla birleştiren tekil bir görünümle sonuçlanıyor.
Bu olağanüstü güzellik, birçok Etiyopyalı kadının dünya çapında ödüller ve takdirler kazandıkları uluslararası güzellik yarışmalarındaki başarısında da kendini gösteriyor. Bu nedenle her Etiyopyalı yüz, Afrika'nın en esrarengiz ve güzel kültürlerinden birine büyüleyici bir bakış sunan, kültürel sınırları aşan bir çeşitlilik, miras ve çekicilik hikayesi taşıyor. Bununla birlikte belki de Etiyopya'nın eşsiz harikalarını en iyi temsil eden özellik, mirası ve ruhuyla ilgilidir. Birçok kişi tarafından insanlığın beşiği olarak kabul edilen Etiyopya, farklı bir çevre ve kültürle yaşamanın gerçekten istisnai geleneklere yol açtığı bir ülkedir. Bir tür olarak yolculuğumuzun başladığına inanılan dünyanın bu köşesinde insanlığın mirası neredeyse efsanevi görünen uygulamalarla iç içe geçmiş durumda. Etiyopya'yı gezegendeki en gizemli ve sıra dışı geleneklerden bazılarına ev sahipliği yapan, ortak tarihimize ve yüzyıllar boyunca devam eden yaşam biçimlerine büyüleyici bir bakış sunan bu zengin mirastır. Etiyopya'daki en şaşırtıcı ve tartışmalı geleneklerden biri, Ororo kabilesi tarafından uygulanan kaçırılma yoluyla evliliktir. Sıklıkla tartışılan bu ritüel, bir kadını karısı yapmak amacıyla yakalayan bir adamı içerir. Bazıları bu uygulamayı eski bir gelenek olarak görse de en sorunlu yönü çoğu durumda kadının rızasının garanti edilmemesi ve kaçırmanın zorla gerçekleşmesidir. Bu uygulama eski zamanlara kadar uzanıyor ve kültürel önemi nedeniyle savunuluyor olsa da bireysel haklar ve kişisel özgürlük konusunda endişeleri artırıyor. Tarihsel olarak Ororolar arasında adam kaçırma yoluyla evlilik, zamanın sosyal normlarını ve güç yapılarını yansıtıyordu ve iki aileyi birleştirmenin ve kabile ittifaklarını güçlendirmenin bir yolu olarak görülüyordu. Gelinin yakalanması, erkeğin kalıcı bir ilişki kurma ve toplumdaki konumunu sağlamlaştırma arzusunu simgeliyordu. Her ne kadar bu uygulama kodlar ve formalitelerle ritüel hale getirilmiş olsa da kadının rızasının olmaması ve bazı koşullar günümüzde neredeyse yok olmasına yol açmıştır. Eşit derecede etkileyici bir başka gelenek de Ramar kabilesi tarafından uygulanan boğa atlamadır. Bu ritüel sadece bir cesaret sınavı değil, aynı zamanda gençlikten yetişkinliğe geçişi işaret eden bir geçiş törenidir. Bu etkinlik sırasında gençler cesaretlerini ve fiziksel güçlerini test eden bir meydan okuma olan bir dizi boğanın üzerinden atlamalıdır.
Bu gelenek topluluk içindeki olgunluğu ve statüyü sembolize eder ve dışarıdan göze aşırı görünse de onu gerçekleştirenler tarafından derinden saygı görür ve değer verilir. Boğa atlayışları genç erkeklerin cesaret ve güç niteliklerini sergiledikleri, toplumda çok değer verilen nitelikler olan ramar arasında kur yapmada da önemli bir rol oynamaktadır. Bu nedenle ritüel sadece bir dayanıklılık ve beceri testi değil, aynı zamanda kur yapma dinamiklerini ve kabile içindeki ortak seçimini etkileyen bir gelenektir. Etiyopya'nın büyüleyici gelenekleri arasında İsa Mesih'in Ürdün Nehri'ndeki vaftizini hatırlatan dini bir kutlama olan Etiyopya Epifanisi olarak da bilinen Tikkat töreni öne çıkıyor. Bu festival sırasında binlerce insan sulara dalmak da dahil olmak üzere canlı alayların ve ritüellerin gerçekleştiği nehirlerin ve göllerin kıyısında toplanır. Katılımcılar beyaz giysiler giyerler ve haçlar ve pankartlar taşıyarak göz kamaştırıcı bir görsel şölen yaratırlar. Gördüğünüz gibi Etiyopya sizi şaşırtacağı kesin olan meraklarla dolu, dünyanın en etkileyici ve esrarengiz yerlerinden biri. Ancak bu ülkeyi ve harikalarını tanıyanları en çok etkileyen gerçeklerden biri, Etiyopya'nın dünya çapında en ünlü ve beğenilen içeceklerden biri olan kahvenin doğum yeri olmasıdır. Bugün birçok kişi kahveyi yüksek kaliteli üretimleriyle tanınan Kolombiya veya Vietnam gibi ülkelerle ilişkilendirse de bu içeceğin tarihi çok daha uzak bir yere dayanıyor. Etiyopya yaylaları. Kahve hakkında düşünürsek bilmek isteriz. Dünyanın en iyi kahvesi olarak ne düşünüyorsunuz? Kahvenin Etiyopya'da veya başka bir ülkede keşfedildiğine inanıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda okumak isteriz. Efsaneye göre kahve 9. yüzyılda Etiyopya'nın Kaffa bölgesindeki çobanlar tarafından keçilerinin belirli bir çalının kırmızı meyvelerini tükettikten sonra özellikle heyecanlandıklarını fark ettiklerinde keşfedildi. Bu uyarıcı etkiden etkilenen çobanlar meyvelerle deneyler yapmaya başladılar ve başlangıçta onları bir infüzyonda hazırladılar. Zamanla bu içecek Etiyopya kültürünün önemli bir unsuru haline geldi ve kıtanın diğer bölgelerine ve ötesine yayıldı. Kahvenin sosyal ve kültürel değerini vurgulayan titiz bir ritüel olan Etiyopya kahve töreni geleneği o zamandan beri bu tarihin ayrılmaz bir parçası olmuştur. Günümüzde Etiyopya kahvesi, yetiştirildiği bölgelerin ve rakımların çeşitliliğini yansıtan olağanüstü kalitesi ve çok çeşitli benzersiz tatları ile ünlüdür.
Etiyopya, dünyanın en büyük kaliteli kahve üreticilerinden biri olmaya devam ediyor ve kahvesi farklı lezzet profili ve ilgili zengin kültürel mirası nedeniyle hem uzmanlar hem de uzmanlar tarafından kutlanıyor. Etiyopya'da kahvenin keşfi yalnızca dünyanın en popüler içeceklerinden birini başlatmakla kalmadı, aynı zamanda ülkenin doğaya ve geleneklerine olan derin bağının da altını çizdi. Umarız Etiyopya'yı bizimle keşfetmekten keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi burası en güzel ve gizemli bölgelerden biri, geçmişe açılan gerçek bir pencere, tarih ve eşsiz geleneklerle dolu. Beğendiyseniz sizi en çok şaşırtan şey hakkında bir yorum bırakmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bu, bugünkü gibi videoları getirmeye devam etmemizi ve her hafta bu tür ilginç içerikleri sunmaya devam etmemizi desteklemenin en iyi yoludur. Bu gezegeni dünya adında eşsiz bir yer yapan harikaların, gizemlerin ve merakların tadını çıkarmaya devam edebileceğiniz bir sonraki videoyu kaçırmayın. Üzerine tıklayın, seveceksiniz.